Bunun iki tarafına da şöyle parmağımı geçiriyorum. Bak geçti. Bu ikisi de burada bir düşünce olarak düşüyor. Ve direkt olarak ben bu düşünce bana rahatsızlık verdiği an hemen bu düşünceden kaçmak istiyorum. Çekiyorum ama hiçbir şekilde parmağım çıkmıyor. İstediğiniz kadar çekin. Bak hiçbir şekilde çıkmıyor. Niye? Çünkü düşünceden kaçtığım süre içerisinde birisi düşünce, bir taraf benim. Düşünce geldikçe ben kaçmaya çalıştığımda parmak gördüğünüz gibi kilitleniyor. Biz o hastalığa yakalanıyoruz. Bu onların attığı bize bir tuzak. Halbuki o düşünceye hiçbir müdahale yapmayarak iki parmağımı sadece birbirine doğru yaklaştırarak bir nevi şu şekilde hiç. Şu an ben tabii kendim olarak sizlere gördüğünüz gibi öyle bir bastırdım ki kapana, sadece bu şekilde, yani bu düşünceyi şu şekilde görerek sadece içerisinden hiçbir şekilde müdahale etmediğimde, içeriye doğru birbirine yaklaştırdığımda, çektiğimde kesin kes çıkıyor. Yani düşünceye hiçbir müdahale etmeyerek bu çin kapanını iki tarafa çekip kaçtığın zaman kesin kes seni yakalıyor. Tüm amacı bu düşüncenin. Esasında buna hiçbir müdahale etmeyerek birbirine doğru iki parmağımı yaklaştırdığımda bir kişi tutacak olsa direkt olarak buradan tık diye çıkarabiliyorsun. Bizim yapmaya çalıştığımızda genelde işte bu. Size anlatmak istediğim bu videoda bu. Dolayısıyla düşüncelere, düşüncenin içeriğine dahi müdahale etme. Düşünceyi sadece o otobandan yukarıdan aşağı bakan bir insan gibi seyret. Hiç müdahale etme. Çünkü kaçtıkça, seni korkuttukça, ona önlemler aldıkça seni hasta yapmak için yapmış olduğu tuzak.